Pilavı çok koyma. Sade pilav kime? Bırak oraya. 6 tane karışık. Ben iki tane yiyebilirim. Bak şöyle büyük. Sen tabaklara dön. Bak yine o tarafa yolluyor.
Ayvalık'ın yetiştirdiği mümtaz şahsiyetlerden hayırsever, iş adamı, iyi bir aile babası ve herkesin aile babası gibi. İşletmelerde iki şey vardır. Ya bir aile babası gibi işletmeyi idare edersiniz, oradaki çalışanların %100 verimini alırsınız. Yahut da emir kipiyle hareket edersiniz. Orada tam bir verim alamazsınız. Ahmet Bey baba gibiydi. Ayvalık'ın babası gibiydi. Çok genç yaşta kaybettik. Tabii her can ölümü tadacaktır. Ondan kimsenin kurtuluşu yoktur. Ama çok üzgünüz tabii. Arıyoruz onu. Çok arıyoruz. İnşallah geride kalanlar onun mirasını takip edecekler. Yine ve takip ediyorlar. Aynı şekilde hayırsever kimlikleriyle, birleştirici yanlarıyla birlikte Ayvalık'ta bir simge olmaya devam ediyorlar. Ben tekrar Allah'tan rahmet diliyorum Ahmet abime, Ahmet Bey'e. Ben tabii 20 yıllık dostumdu benim. Abi kardeş gibiydik. O derece aramızdaki derin bağlar vardı. Çok uğraştık ama o Yüce Allah'tan gelen emre riayetten başka hepimizin yapacağı o. Tekrar Allah rahmet ediyorum. Kendisini çok seviyorduk. Allah ruhunu şad etsin.
Değerli kardeşimiz Ahmet Sucu'nun ikinci vefatının sene devriyesinde hayrında buluştuk. Eskileri yad ettik. Hiçbir zaman onu unutmadık. Hep yanımızda. Hep beraberiz. Ama aranıyor, özleniyor. Çok değerli, yeri dolmaz bir kardeşimizdi. Onu çok seviyoruz.
Yani onun her zaman eksikliğini hissediyoruz. O verey olan az insanlardan biridir. Allah burada yapılan hayırları onun kabrine ulaştırsın. Mekanı cennet olsun. Sağ olasın. Görüşürüz.
Rahmetli Ahmet Sucu'nun ikinci seneyi devriyesindeyiz. Ailesinin bir hayrı oldu cuma saatinde burada. Kendi oluşturduğu marka Özgün Zeytinyağları'nın bulunduğu fabrikada, alanda bir hayır yemeği verildi. Allah kabul etsin diyoruz. İyi bir abimizdi, hayırsever bir insandı. Ayvalık'a katkısı büyüktü. Kendisinin oluşturmuş olduğu, yıllarca emek vererek zeytinyağı sektöründe oluşturmuş olduğu Özgün Zeytinyağları markası tüm Ayvalıklara örnek bir kurum olmuştur. Bunu da çocukları, ailesi devam ettiriyor. Onlara da Allah kolaylıklar versin diyorum. Allah yattığı yerde dinlendirsin, Allah rahmet eylesin diyorum.